Ya.
Buradan bakınca hem Karadeniz'i hem de İstanbul Boğazı'nı görebiliyorsunuz. Şu küçük feneri görüyor musun?
Hı hı.
Kim bilir kaç balıkçının hayatını kurtarmıştır.
Pelin, dikkat et.
Teşekkür ederim.
Ölmek üzere olan bir adamı kıskanmıyorsun herhalde, değil mi Siraç?
Marmaris'teki yazlığı hatırlıyor musun?
Evet tabii. Küçükken yazdıklarımız yan yanaydı.
Aman ne güzel.
Gel buraya.
Biliyor musunuz? Pelin'e yüzmeyi ben öğrettim.
<laughs> Hatta bir keresinde hayatımı bile kurtarmıştın.
Ya.
Sen olmasan ölüyordum bak. Çok, çok pardon, o kelimeyi kullanmak istememiştim.
Boş ver Pelin. Ben alıştım artık. İnsan yaşadığı zamanın kıymetini bilmeli. Daha sonra çok geç oluyor.
Anladığım kadarıyla öyle çok eksik yaşamamışsın hayatı. Ha?
Belki de haklısın. Ama insanoğlu hiçbir zaman yetinmeyi bilmiyor.